Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Haftayı noktaladık. Analiz Sentez programını da bitirdim. E tabi zaman geldi. Sizlerle YouTube'da dolar, altın, kripto, borsa ne olacak bunları konuşmaya geldi, dayandı. Bugün Merkez Bankası'nın beklenti anketi açıklandı. Az önce yayındaydık biz. E, yıl sonu dolar beklentisi yedi virgül doksan beşten sekiz virgül elli yediye çıktı. Merkez Bankası anketleri normale oranla birazcık daha düşük beklentileri gösterir ve önümüzdeki e, yılın sonuna kadar da altı ila yedi tane daha beklenti anketi var. Dolar kurundaki artış birazcık daha artık kanıksanmış gibi gözüküyor. sekiz kırk ila sekiz elli arasında bir yön arayışı ilerleyen dönemlerde başlayacak. Şu anda sekiz on ila sekiz yirmi arasında. Yurt içi yerleşikleri iki buçuk milyar dolar daha satmışlar. Toplamda da üç, iki hafta içerisinde on bir milyar dolarlık satış gerçekleşmiş. Buradaki tek endişemiz bunun bir trende dönüştüğünü analiz sentezde de söyledik. Bir trend hani başladı artık herkes dolarını satıyor mu? Hayır. Ee, bunu fırsata çevrilen bir durum söz konusu. O yüzden yatırımcılar veya dövize yatırım yapacak olanlar bu gibi verileri göz önüne alırken dikkatli olmalılar. Bunlar düşük seviyelerden dolarlarını toplayanların kar satışları yaptığı evrelerdeyiz. O yüzden suni ve yapay şekilde düşen dolar kuruna çok fazla teslim olmayın diyebilirim. Çünkü dışarıdan dolar kurunda hem iç dinamiklerden hem de dışarıdan baskı devam ediyor. iki bin yirmi bir yılında biz dolar düşecek demiştik. seksen dokuz binlere gerileyecek endeks, işte çok düşecek, artık insanlar rezervlerinde dolar tutmak istemeyecekler diye. Şu anda görülen o ki iki bin yirmi bir yılı beklentilerin tamamen karşılanamadığı ve ters şekilde teptiği bir yer olacak gibi gözüküyor. Altın, çarşamba günü biliyorsunuz Merkez, e, Amerikan Merkez Bankası'nın on altı on yedi Mart'ta yaptığı tutanaklar açıklandı. Bu tutanaklarda insanların şöyle bir endişesi vardı. Acaba Fed beklentilerden daha önce mi çekecek parasını diye. Ama Fed'in başkanı Powell dedi ki hayır ben buradayım dedi. Üstelik de geçici fiyat artışları enflasyona, enflasyon değil geçici fiyat artışları göreceğim dedi. Yani şunu söylüyor, fiyatlar artsa bile benim enflasyonum benim istediğim seviyelere geldiğini görebilmem için birazcık daha irdelemem, birazcık daha durmam gerekiyor dedi. Altında artışını gösterdi. Ons altın şu anda birazcık yönünü aşağı çevirmiş olsa da bin yedi yüz elliye do-, değmiş olması, oraya mum atmış olması artacağını, yatay bir şekilde artacağını gösteriyor. Şu anda uçacak kaçacak demek için çok erken ama düşük seviyelerden almışsınızdır. dört yüz elli dokuzu görmüşsünüzdür gram altında. Her zaman ben sepetinizi ikiye ayırmanız gerektiğini düşünüyorum. Her türlü yatırım aracında. Dün Herkes Bunu Konuşuyor programında kriptoyu konuşurken de Eren Caner'le bunu söylemiştim.
Ben her şeyi de ikiye ayırıyorum. Bir kısmı uzun vadeli, bir kısmı kısa vadeli. Mesela gram altın aldınız diyelim. üç yüz doksandan gram altın aldınız. dört yüz elli dokuz olduğunda karınızı toplamazsanız siz iyi bir yatırımcı olmazsınız. Ha, bütün hepsini mi satın demek istiyorum? Hayır, onu demek istemiyorum. Karınızın bir kısmını alın. Daha sonra geri kalanını uzun vadede tutmaya devam edin. Çünkü uzun vadede, bugün Üzeyir Bey'e de sordum. Uzun vadede aslında altının portföylerdeki yeri yavaş yavaş özellikle iki bin yirmi ikiye doğru giderken artacak. Yıl sonunda gram altında hem dolar bazlı hem de ons bazlı beş yüz elliler altı yüzleri tekrar görme ihtimalimiz ciddi bir şekilde belirmeye başladı. Bunların hepsine de bakacağız. Borsa, borsada bugün çok fazla konuştuk. İnanılmaz bir dolandırıcılık da dönüyor. Bu her türlü borsada var. Kripto borsalarında da var, normal borsalarda da var ki normal borsalarda regülasyon olması, yani düzen, kural olmasına rağmen daha zor olması gerekirken hala gerçekleşiyor. Şunu öneriyorum yatırımcı olarak. Borsada herkes, bugün ne konuşuldu? Borsadaki e, yatırımcı sayısı çok arttı diye. Ama halasını, teyzesini, amcasını, çünkü bir hesaba belli bir oran var. Ama başka hesaplar çokça hesaptan aynı oranı girebilirse, mesela yirmi beş bin lirayla oynamak istiyor ama yeni bir yatırımcı olduğu için nitelikli yatırımcı da değil, o yüzden dikkat etmesi gerekiyor. Halasının hesabından da yirmi beş yatırıyor, amcasının hesabından da yirmi beş yatırıyor. Bu kriptoda da var ve böylece daha büyük bir portföy yaratıyor ve şunu yapabiliyor. Oradan alım yaparak orayı hareketlendirebiliyor. Daha yüklü meblağlarda. Küçük yatırımcıyla balina yatırımcı arasındaki fark budur. Balina yatırımcı bir yere yatırım yapmaya başladığında çok rahatlıkla orayı yükseltebilir ama küçük yatırımcıların daha fazla bir araya gelmesi gerekiyor. O nedenle e, burada küçük yatırımcılar çok fazla büyük yatırımcının olduğu yere de girmek istemiyorlar. O yüzden Borsa İstanbul BIST yüz dediğimiz endekste düşüşler varken, bankacılıkta, sanayide düşüşler varken BIST otuz dediğimiz daha küçük kişilerin yatırım yapabildiği yerde yükselişler var. O yüzden lütfen bu bilerek yapılan artışlar ve sizin paranızı almak için yapılanlara da çok fazla kanmayın. Ne yapacaksınız? Haberleri okuyacaksınız. İ-, ama tek bir kaynaktan değil, birkaç tane kaynağı harmanlayacaksınız. Bakacaksınız acaba doğru mu diye. Bugün şunda hemfikir olduk ki analiz sentez programında. İyiyi de görmeliyiz, kötüyü de görmeliyiz. Biz ne kadar iyi pompalarsak insanlar yanlış bir şekilde yatırım yapacaklar. Ha, tasarruflarını kazanmaya çalışan, tasarruflarını arttırmaya çalışan insanları uyanık yatırımcı olarak e, söylemek ne kadar doğruydu bilmiyorum. Çünkü ben şunda e, benim fikirlerime katılan konuklarım da oldu. Sonuçta insanlar çok az para kazanıyorlar bir kesim ve onu tasarrufa çevirmek istiyorlar.
Biz kripto paraların bu kadar artmasının, hangi coinlerin artacağını söyle bana abla mesajlarının yüzden binlere, bin, bin beş yüzlere çıkmasını o kadar iyi anlayabiliyorum ki. İnsanlar kısa vadede zengin olmak istiyorlar. Ama burada ben diyorum ki hedefimiz kısa vadede zengin olmak olmasın, kısa vadede kar etmek olsun, uzun vadede zengin olmak olsun. Benim YouTube kanalımdaki en büyük hedefim bu aslında. Hep beraber kazanalım ama kısa vadede böyle aa, e, işte mesela bütün paramız dört yüz elli dokuz gram altın oldu diye satmayalım. Bir kısmını satalım, karımızı alalım. Düştüğünde birazcık daha toplayalım. Ben hep portföyü genişletmeye inanan birisiyim. Devamına gidersek şimdi kriptoya gidelim birazcık. Yani altında böyle dolar bazlı bir artış var ama onsun da bin yedi yüz elliye dokunmuş olması önemli. Bugün gece yarısını bin yedi yüz ellinin üzerinde bir dolar bir sent bile üzerinde kapatması önümüzdeki hafta artışı hareketlendirecek demek. Çünkü şu anda dünyada üçüncü dalgadayız. Yani aslında o kadar da kolay her şey bitmedi. Aşılamalarda problem var, tedarikte problem var, Covid vakaları artıyor, mutasyonlar var. Altın için aslında harika bir zaman. Ama neden bu kadar yavaş ilerliyor derseniz işte kripto orada sizin cevabınızı veriyor. Açgözlülük kriptoya doğru yönlendirdi. Şimdi kriptoda Bitcoin'de çarşamba günü bir satış dalgası oldu ve ben çarşamba günü yayın aldım. Şu anda bu silkelemeye sakın düşmeyin diye. Kendisini toparladı. İyi bir haber. Borsalarda çok az Bitcoin oranı var. Ne demek istiyorum? Satış için siz paranızı ne zaman borsaya getirirsiniz? Satmak için. Eğer orada satı, eğer orada kripto yok, Bitcoin yoksa, borsada az mal varsa demek olur ki insanlar satmayı düşünmüyorlar. Şu anda Bitcoin kendini toparladı, toparlayacak. elli sekiz bin beş yüz doların üzerinde barındığı sürece tekrar bir altmış bin dolara doğru gidiş gerçekleşecek. Altcoin rallisi peki başladı mı? Evet, altcoin rallisi başladı ama on x, yüz x, üç yüz x bekliyorsanız o dönemler biraz geride kaldı. Dün Eren Caner'le de şunu konuştuk. iki bin on yedi takip ediliyor gibi. Yani iki bin on yedinin ortalarında da bir anda Bitcoin yüz dolardan üç yüz dolarlara çıkmıştı. Aa, harika bir artış oldu denildi. Daha sonra ufak bir böyle yavaşladı ama sonra asıl yükselişi olan üç yüz dört yüz dolardan on dokuz bin dolarlara kadar çıktı. Bugün eğer ki o tekrar o yükseliş emareleri gelirse ki yavaş yavaş geldiği görülüyor. Biz o yüzden herkes bunu konuşuyor da Perşembe günü olabildiğince bunu size anlatmaya çalışıyoruz. Nedir? Eğer olursa biz yüz bini de görürüz, doksan beş bini de görürüz ve oralara doğru emareler yavaş yavaş görünüyor. Şimdi kripto paralarda kurumsal alımcılar çok önemli, özellikle Bitcoin'de ve bu Bitcoin'de kurumsal alımlar devam ediyor. Baktığımız zaman MicroStrategy, e, BlackRock, e, ve diğer devam eden Grayscale gibi kurumlarda yatay şekilde alımlar devam ediyor. Ethereum iki bin yüz doların üzerinde, iki bin ellinin iki bin kırkın üzerinde durduğu her zaman bize iki bin iki yüz iki bin üç yüzü gösterecek demek olur. Bana göre oralar gelecek. Ripple bir dolara doğru gidiyor. bir doları da aşacak gibi gözüküyor. Çünkü mahkemeden iyi haberler gelmeye devam ediyor. iki dolar, iki buçuk dolarlar bile Ripple'da konuşulabilir. Diğer taraftan yeni altcoin sepetimde neler olsun derseniz ben Ethereum bazlı coinlerin, işte Matic, M K R, bunları her seferinde söylüyorum ama A V, e, daha sonra yeni açılan Bitlo'da yeni, e, olan R S R de güzel, e, Curve de güzel. Bunların hepsi de yeni alternatif olarak sizin, e, portföyünüze yer alabilir. Bana göre ben Bitlo'da az coin var diyorsunuz. Ben buna da biraz yanıt vermek istiyorum. Neden? Çünkü ben biliyorsunuz Bitlo'yu referans gösteriyorum. Benim, e, referansımla üye olabiliyorsunuz. E, Instagram profilimde de var, Twitter'ımda da var. E, bu, e, YouTube kanalının altındaki açıklamalarda da var ama şimdi yeni coinlere ar-, e, yatırım yaparken mutlaka altlarındaki hikayeye bakın. Yani mesela Uniswap gibi, R S R Uniswap gibi. Nedir? Aslında kendi içinde bir ufak borsa. Kendi içinde kendi işlemlerini kurabiliyor, maker taker yapabiliyor ve bir borsa. Siz bir bitcoin, bir kripto paraya neden yatırım yapmaya çalışıyorsunuz? İleride hikayesi sizi bir şekilde besleyecek diye. Litecoin mesela, Eren Caner de bunu çok söylüyor. E, hikayesi çok fazla iyi olan bir coin değil. Stellar mesela, Ripple'dan çıkanların topladığı Stellar, e, iyi bir coin ama I B M'le de anlaşması var ama mesela gerekli, e, medya etkisini yakalayamadı. Birazcık şu anda söylediği çok doğru bir şey var, e, kriptocuların. Artış en iyi reklam. Şu anda herkes kazanıyor. Stratejinizin olması, sabırlı olmanız gerektiğini neden söylüyorum? Çünkü ayı sezonu geldiğinde siz toplamaya geçeceksiniz. Şu an boğa sezonundayız. iki bin on yediyi eğer takip ediyorsun, on dokuz bin dolarla, yani üç yüz dolardan on dokuz bin dolara çıktığı evre bizi bekliyorsa biz altmış bin dolardan yüz bin dolara pat diye çıkacağız. Ama daha sonra satışlar, karlar geldiğinde siz elinizde ne olduğuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden sabırlı ve stratejili belli şeyleri yapmanız gerektiğini bu nedenle ben söylemeye çalışıyorum. Dediğim gibi şimdi hemen ufak ufak, e, ufak ufak toparlayayım kripto ile ilgili özellikle. Bitcoin'de yükseliş eğilimi devam ediyor. elli yedi ile altmış bin dolar arasında sıkışmış bir Bitcoin görüyoruz. altmış bir bin sekiz yüzde deneme ihtimali masada. iki bin on yedideki gibi bir artış seansı gelirse önümüzdeki birkaç ay içerisinde biz, e, ciddi sert yükselişler görebiliriz. yetmiş iki bin dolarla yetmiş altı bin dolar da masada. Bunları hemen ertesi gün olacak diye değil ama eğer bekletme ihtimaliniz varsa alternatif olabilir. Ethereum için on dört Nisan'da bir Berlin güncellemesi var. Hazirandaki güncellemesini eğer doğru şekilde atlatabilirse, e, üç bin beş yüz dolarlar, dört bin dolarlar alternatifler arasında. Litecoin iki yüz on doların üzerinde durduğu sürece tekrar bir sıçrama yapabilir.
Curve, R S R, yeni listelenen M K R, Matic, L T O, Enjin, bunların hepsi e, yükselişlerini sürdürebilirler. Çünkü altcoin rallilerinde öne çıkanlar. Borsalarda Bitcoin'in az olması demek satış gelmeyecek anlamına geliyor. Siz borsaya ne zaman malınızı getirsiniz satmak için, ama şu anda Bitcoin'lerin soğuk cüzdanlarda tutuluyor olması uzun vadede ve kısa vadede Bitcoin'e güvenin tekrar arttığını gösteriyor. Dominans elli altılarda seyrediyor. elli iki, elli dörde çıktığında siz altcoin rallisindeki hareketlenmeyi iyice göreceksiniz. Altcoin'ler aslında bir ralli gerçekleştirdi. Birinci ayaklarını gerçekleştirdiler. Şu anda nefes molasındalar. Onlara lütfen bir nefes molası verin. Daha sonra devamı da gelecek. Ripple mahkemeden iyi haberler peş peşe gelmeye devam etmese bile sonuçta bir şöyle bir alternatif var. Ripple kendini toparlayacak diye. Sadece C E O'sunun eğer Ripple'da bir problem olursa başka bir coin'le yola devam ederiz birazcık yatırımcısını endişelendirdi. Ama mahkemeden çok kötü bir haber çıkmayacağı anlaşıldığı için Ripple'da da iki dolarla iki buçuk dolar şu anda hala mas- şu anda değil yeniden masaya geldi diyorum. on beş Nisan'da gelenekselciler için önemli. Merkez Bankası'nın önümüzdeki hafta Perşembe günü e, kararı var. Artı veya eksi faizde bir arttırım veya indirim beklenmiyor ama bugünkü beklenti anketinde yedi virgül doksan beş olan yıl sonu dolar beklentisinin sekiz elli yediye revize edilmesi ve ayın yirmi dokuzundaki enflasyon beklen-, enflasyon raporunda da beklentilerin yukarı yönlü çevrilecek olması birazcık daha piyasanın üzerindeki baskıyı arttıracak. Bakalım Covid baskısı da artıyor. elli beş bin dokuz yüz kırk bir. Ben testler, test sayısı arttı diye vaka sayıları arttı kısmına kesinlikle inanmıyorum. Çünkü gerçekten vakalar var. Denetimler arttırılmalı. Ceza olmasa bile sonuçta bence daha fazla devreye gezmeli. İnsanlar daha tedirgin olmalı. Kimlikleri sorulmalı. Şimdi H E S hırsızlığı başladı. Lütfen internet ortamında H E S'lerinizi, kodlarınızı paylaşmayın. Kimlik sorulması başlanabilir ama yani sonuçta burası da bir e, askeri düzen değil. Bir buçuk sene neredeyse geçiyor. Siz hala Covid'e yakalanıyorsanız devlet de sizin e, ağzınızı elinizi bağlayıp sizi odaya tıkamayacak. O yüzden lütfen dikkatli olun. Kendinize dikkat edin. Piyasa için kritik, önümüzdeki hafta kritik dört gündeyiz. Altında yatay bir seyirle artış başlayabilir. Bu gümüşü de yanında çıkartacaktır. Ama asıl şu anda en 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 hareket nerede var? Ben en çılgın şeyleri nerede yaşarım diyorsanız kripto paralar birazcık daha hareketli olacak gibi. Ama şu anda piyasalar hem Covid, hem Fed, hem belirsizlik, hem moral bozukluğuyla ciddi anlamda yavaş ve e, tedirgin seyrediyor diyebilirim. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Beğeni olduğunda daha fazla insana ulaşabiliyoruz. Herkes faydalansın istiyorum. Görüşmek üzere. Ee, yarın da yeni bir yayında görüşeceğiz.